Hoş geldin Keklik.
Hoş bulduk doktorum.
Otursana.
Dur şunları şöyle koyayım. Heh. Oh.
Ne var ne yok görüşmeyeli?
Ee, ben iyiyim de doktorum. Yılbaşı için sahne aldım. Ya uzun zaman sonra çıkacağım ya, onun bir heyecanı bastı beni.
Kulakların tamamen düzeldi ama değil mi?
<laughs> Kulaklarım iyi, iyi tamam da. Ama böyle e, ne zamandır çıkmıyordum ya sahneye. Onun bir heyecanı var. O yüzden böyle bir çarpıntı başladı şimdi içimde.
Biraz heyecan insanı motive eder, ne güzel. Sahneye çıkacaksın, onca insanın önünde şarkı söyleyeceksin. Kolay mı?
E kolay değil tabii. Ama daha önce anlattım ya, ben alışkınım böyle şeylere. Anamdan ötürü. Yani sahne ışıklarına, sahneye. Yani yabancısı değilim bu ortamın.
Annen uzun yıllar sahnede şarkı söylemeye devam etti mi?
E, kör olana kadar devam etti.
Annenin görme engelli olduğundan bahsetmiştin ama nedenini hiç anlatmadın.
Tarla sattıran Firuzan'ın acı sonu. Biz geçen hafta zaten Şeref'in başına gelen felakette kaldık. Değil mi doktor?
Tam olarak orada kaldık Keklik.
Zaten ne olduysa ondan sonra oldu. Ondan sonra olanların hepsi çorap söküğü gibi arka arkaya geldi. Zavallı kardeşimi kaptığımız gibi kendimizi hastanede bulduk. Sonra o korkunç bekleyiş başladı.
Firuzan, bak merak etme tamam, hiçbir şey olmayacak.
Konuşma benimle.
Öyle bir bakıyorsun ki sanki evladımı ben kendim attım merdivenden.
Sen çocuğumu alıp kaçmaya kalkmasaydın şimdi evinde yatağındaydı.
Firuzan kız duyar duymaz koştum geldim.
Ceyhan abla.
Adana'dan geldim, sana uğrayayım dedim. Komşular anlattı başına geleni. Ah şerefim benim, ah kınalı kuzum benim.
Sen nasılsın Zekiye? Eğer ağlamak istersen omzumda ağlayabilirsin.
Şeref Kanıkçı'nın yakınları siz misiniz?
Annesiyim ben. Nasıl oğlum?
Ciddi bir kafa travması geçirmiş.
İyi olacak ama değil mi?
Üzgünüm. Şu an komada. Beyninde oluşmuş bir ödem var. Bu fazla sıvının ameliyatla boşaltılması gerekiyor. Ancak ondan sonra komadan çıkabilir. Yalnız sizi uyarmalıyım. Komadan çıksa bile kalıcı bir hasar söz konusu olacaktır.
Nasıl bir hasar?
Yürüyememe, konuşamama, belki de tüm vücudunun felçli olması gibi. Ama bu ameliyatın başarısına bağlı.
Yok. Siz yanlış diyorsunuz. Benim çocuğum güçlüdür. Tabii siz bilmiyorsunuz. O da hiç hasta bile olmadı ki. Burnu bile akmadı. O kadar kuvvetli. O düzelir ama tamamen iyileşir. O da bana anne diyecek. Koşacak, sarılacak. Bak görürsünüz vallahi. İyileşecek benim oğlum.
Hepimiz yıkıldık tabii doktorum. Ama annem sanki bir başka yıkıldı.
İnsan böyle bir durumda ilk tepki olarak şoka girer. Sanırım annende de öyle olmuş.
Evet, aynen öyle oldu. Yani evladının hayatını engelli devam edeceğini kabul etmek çok zor. Bir de başımıza o para derdi çıktı.
Ameliyat parası değil mi?
Doktorum, zaten herkesin yapabileceği bir ameliyat değilmiş bu. Doktorunu bulmak gerekiyormuş. E tamam, araştırdık, soruşturduk, doktorunu bulduk. Ama tahmin ettiğin gibi yüklüce para lazımdı bize. E zaten annem daha yeni dönmüştü pavyona. E bayramın sattığı mandalin ve portakalla ne biriktirecek ki? Anca aç karnımızı doyuruyoruz.
Ne yaptınız peki?
Yani annem kara kara parayı nasıl bulacağını düşünüyordu ama bayramın derdi başkaymış.
Bunlar niye bizim başımıza geldi Firuzan? Ne günah işledik biz. Aslan gibi oğlum vardı benim.
Senin oğlun hala aslan gibi Bayram.
Kandırma kendini Firuzan. Doktoru duymadın mı? Hayat boyu bakıma muhtaç yaşayacak Şeref. Ya kendi yemeğini bile yiyemeyecek belki.
Bak sen ne diyorsun belki diye. Nereden biliyorsun öyle olacağını? Hem benim oğlum yemeğini kendi yiyemezse ben yediririm onu.
Sokağa çıkınca ne olacak? Herkes acıyarak bakacak bize. Parmakla gösterecekler. Bayram'ın oğluna bak. Yazık diyecekler.
Sen oğlunu düşüneceğine el alem ne der diye mi düşünüyorsun ya? Ne derlerse desinler. İster alay ederler, ister vahva ederler. Umurumda bile değil. Ben öz evladımdan utanmam. Hem sen ameliyat parasını nasıl bulacağımızı düşüneceğine oturup bunu mu dert ediniyorsun gerçekten?
Yani annem en başta anlamalıydı. En başta Bayram'ın nasıl bir adam olduğunu anlamalıydı. Bayram korkak biriydi doktorum. Hani bu el alem ne der diye yaşayanlar var ya. İşte Bayram onlardan biriydi. Zaten pavyon meselesi de böyle oldu. Öncelerde hiç annemin çalışmasına karşı değilmiş gibiydi. Ama sonra neymiş efendim? Bayram'ın karısı pavyonda çalışıyor dedirtmezmiş. Yani kimse bilmese sıkıntı yok.
Ne yazık ki bizim kültürümüzde hep başkasının düşüncesine göre yaşamak söz konusu. Herkes başkasının düşüncesini kendi hayatının önüne koyuyor. Başkasının doğruları senin prangaların oluyor.
İşte doktorum o prangalar bayramda o kadar sağlammış ki anamı dımdızlak tek bıraktı.
Bayram, Ne oluyor? O bavul ne?
Ben uyandıracaktım seni gitmeden önce.
Nereye gidiyorsun ki sen?
Gemide iş buldum.
Ne işi? Ne kadar kalacaksın?
Dönmeyeceğim Firuzan. Onu soruyorsan.
Dönmeyeceğim. Bir şey söylesene Bayram. Sen bizi niye terk ediyorsun? Hadi beni geçtim, Şeref'i de mi düşünmüyorsun? Hem de sana en ihtiyacı olan zamanda.
Ben yapamam Firuzan. Bu kadarı fazla geldi bana. Benim omuzlarım o kadar yükü kaldırmaz ki. Kendimi biliyorum ben. Ben o çocuğu her gördüğümde kahrolacağım.
Yok. Sen benim aşık olduğum adam değilsin.
Kusura bakma. Ben senin kadar güçlü değilim. Affet.
Sen ne bencil adammışsın be. Oğlundan utanıyorsun diye terk ediyorsun bizi. Olmaz olsun senin gibi baba. Cehennemin dibine kadar yolun var Bayram. Çık git, defol git, git.